TÜBİTAK Bilim İnsanı Destek Programları Başkanlığı tarafından düzenlenen 56. Lise Öğrencileri Araştırma Projeleri Konya Bölge Yarışması'nın açılış törenine hoş geldiniz.
Bu yıl Karaman ilimizde gerçekleştireceğimiz TÜBİTAK 56. Lise Öğrencileri Araştırma Projeleri Yarışması Konya Bölge Sergisi açılış törenine hoş geldiniz. Gün geçtikçe gelişen ve değişen dünyamızda, ülkemizde ekonomik olarak, kültürel olarak, sosyal olarak daha güçlü ve daha refah bir ülke olmak istiyorsak bilime yatırım yapmak zorundayız. Tam da bu noktada TÜBİTAK dile kolay 56 yıldır bu tip bilimsel etkinliklere destek veriyor ve bundan sonra da destek olmaya devam edecek. Konya Bölge Koordinatörlüğü olarak bu sene 1389 tane proje başvurusu aldık. Değerlendirmelerimizi tamamladık ve Karaman ilinde gerçekleştireceğimiz bölge sergimize 100 adet projemizi, 226 adet öğrencimizi ve 100 adet danışmamızı davet ettik. 3 gün sürecek sergimizde misafirlerimiz gelecek ve öğrencilerimiz onlara projelerini en güzel şekilde anlatacaklar. Perşembe günü saat 10'da ödül törenimizde bölgemizi Türkiye finalinde temsil edecek olan 12 alanda toplam 18 projemizi açıklayacağız. Sevgili gençler, siz buraya gelerek %7'lik dilime girdiniz. Bu büyük bir başarı. Bu yarışma sonrasında belki birinci olamayabilirsiniz ama hepiniz bizim gönlümüzde birer birincisiniz. O yüzden ben bir hocanız ve bir abiniz olarak sizden bir şey istiyorum. Buradaki sonuç ne olursa olsun hayatınız boyunca bilimin ışığında bıkmadan, usanmadan çalışmalarınıza devam etmenizi istiyorum. İyi bir mesleğe sahip olabilirsiniz, iyi bir akademik hayata sahip olabilirsiniz ama bunun yanında hepimizin iyi de birer insan olması lazım. O yüzden öncelikle kendinizi sevin, ailenizi sevin, arkadaşlarınızı sevin ve ülkemizi, Türkiye'mizi çok sevin. Ben hepinizi çok seviyorum. Katılımlarınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum ve yarışmada başarılar diliyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Hocam teknik bilgiler hususunda bizi aydınlattı. Benim değineceğim husus bilimin etiği noktasında. Bizim medeniyetimiz bize der ki bir şey yapıyorsanız Bunu niçin yapıyorsunuz? Evet, ilerleme modern çağda teknoloji çok önemli. Ama bence bunu biz niçin yapıyoruz? Ürettiğimiz bilgi, teknoloji insanlığa ve bizlere faydalıysa mana ifade ediyor. İnsanlığın, dünyanın geleceği için faydalıysa bence mana ifade ediyor. Sadece bilim üretmek, teknolojik olarak bir yerlere gelmek hedef olmamalı diye düşünüyorum. Ama buradaki gençleri görüyorum, ben eminim onlarda da bizim medeniyetimizin şuuru var. Teknolojiyi insanlığa ve ülkemize faydalı manada kullanmak açısından üretimlerini gerçekleştireceklerine inanıyorum. Başta emeği geçen öğretmenlerimiz olmak üzere kıymetli rektörlerimize, hocalarımıza ve siz kıymetli öğrencilerimize emeklerinizden dolayı teşekkür ediyorum. Allah muvaffak etsin. Hocamızın dediği gibi önemli olan başarmak değil, yolda olmaktır. Hepinizi tebrik ediyorum.
Hayırlı olsun.
Verdiği için de biz
Çocuklara bu konularda somutlaştırılmış bir eğitimin nasıl etkileyebileceğini araştırdık.
Biz masamızda gezegenleri kullandık. Gezegenleri kullanmamızın sebebi
Fazla maksimum bu kadar büyüyor.
Hangi şeyleri GSM yani
Olduğu yerde dikey kalsın.
Bunu normal uçaklardan ayıran kısmı
Aynı zamanda üstünde bulunan siyah kartı biz ürettik.